Sedat Ustam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Cahit Reis.
Bu sezon kar helvası satışlarımız şu an itibariyle başlatmışsınızdır.
Evet, iki hafta oldu başlayalı.
Kaç yıldan beri <clears throat> Aydın'ın salı pazarını, tarihi pazarındasınız?
Aşağı yukarı aşağı yukarı iki bin on yediden beri kar helvası olarak devam etmekteyiz. Kışın e, çam tatlısı, yazın kar helvası. Şu anda sezonumuz yeni yeni canlanmakta. Ee, küçük bardağı yirmi beş, büyük bardağı otuz veriyoruz. E tabi bize maliyetli geliyor bu. Yarım çuval kar e, şu anda beş yüz lira. E, şurubu, karı, bardağı, kaşığı derken yarım çuvalla çıktığım zaman pazara bin yüz lira falan yazıyor. E tabi hava şartları bu. Bugün üç kazanıyoruz, yarın beş kazanıyoruz. Allah bin bereket versin. E, bütün sezon arkadaş, bu işleri yapan arkadaşlara da sezonda başarılar diliyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum. Allah herkesin gönlünü göre versin.
Sedat, Sedat Ustam, sizlere hayırlı işler, bol kazançlar dilerim. Hayırlı günler.
Çok teşekkür ederim. Eşe dosta selam.